Otomobil satışlarını daha güvenli hale getirmek için Ticaret Bakanlığı ile Türkiye Noterler Birliği işbirliğiyle geliştirilen güvenli ödeme sistemi herkes için zorunlu hale geldi. Sistemle ikinci el araç alışverişinde nakit taşıma riski, sahte para kullanılması, satış bedelinin ödenmemesi gibi riskler ortadan kalkacak.
Parayı gönderdim, gönderiyorum, geliyor, attım diye sahte makbuzlar gönderebiliyordu. Şu anda güvenli ödeme sistemiyle arada bir boşluk var, bir havuz var. Bu havuzda para bekliyor. Yani satıcıdan çıkan para veya işte alıcıdan gelen para neyse ortak havuzda buluşuyor. Yani para gelmeme ihtimali yok. Ama bu sistemle devam etmek zorundalar. Onu da söyleyelim. Onun için işlem bittikten sonra para noterden satıcının hesabına gelmiş oluyor.
Uygulamayla satışlarda yaşanabilecek dolandırıcılığın önüne geçilmesi hedefleniyor.
Şu anda artık bu sistemle alım ve satımı yapmak zorundayız. Nasıl yapacağız? Örneğin mobil bankacılık üzerinden giriyoruz sisteme. Sonra güvenli ödeme kısmı var arkadaşlar. Girdiğiniz zaman görürsünüz. Güvenli ödeme sisteminden alım satım işlemi başlat. Yani satıcı bunları yapmak zorunda. Alım satım işlemi başlat butonuna tıklıyorsunuz. Buraya aracın plakasını, bedelini ve alacak kişinin telefon numarasını yazıyoruz. Bunları yazdıktan sonra aracı alacak kişiye bir mesaj gidiyor. Referans numarası. Referans gittikten sonra alıcı kişi de aynı şekilde güvenli ödemenin sistemine girip referans numarasını kopyalayıp yapıştırıyor. Bir müddet bekleniliyor ve işlem hazır olduğu zaman bir mesaj geliyor. Noter işlemlerini başlatabilirsiniz diye. Bu noktadan sonra notere evrakları veriyoruz. Evraklar verildikten sonra işlem bitiyor. Makbuzunuzu alıyorsunuz ve satıcının hesabına parası düşüyor. Yani burada bir nevi noter arada kasa görevi görmüş oluyor. İnşallah bundan sonra daha da güzel böyle güzel sistemler çıkar ve vatandaşların dolandırılması da önlenmiş olur.
Sistem, nakit, havale veya EFT gibi yöntemlerle gerçekleştirilen tüm ikinci el motorlu kara taşıtı alım satımlarında kullanılacak.